Bu soruda bir modelleme gösterilmiş. Modellemeye göre yıldızın solundaki x ana sayıyı, sağındaki p pozitif bölen sayısını gösteriyormuş arkadaşlar. Altındaki yeşilde asal olmayan pozitif bölen sayısını gösteriyor. Buna göre biz yirmiyi asal çarpanlarına ayırırsak nasıl ayırıyoruz arkadaşlar? yirmi, ikinin karesi dört kere beş yirmidir. Bu şekilde ayırabiliriz. Bunun pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Üstündeki sayılara bir ekleyip çarpıyorduk. üç kere iki nedir? altıdır. Yani şuradaki A sayısı altıymış arkadaşlar. Kaç tane asalı var bunun? Asal şu iki ve beş sayıları. Bakın iki ve beş sayıları asal olanlar iki tane. Asal olmayan kaç tanedir? altıdan iki çıktı, dört tane. B dörttür. altı ile dördün çarpımı ne oldu arkadaşlar? yirmi dört. yirmi dördü asal çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırıyoruz? ikinin küpü sekizdir. sekiz kere üç yirmi dörttür. Bakın çabucak ayırdık. Üstündeki sayılara bir ekleyelim ve çarpalım. dört çarpı ikiden ne yaptı? C'miz de sekizmiş. Peki asal kaç tane var? Gene asal iki tane var. Bakın asal. Asal iki tane. iki tane. iki tane asal varsa sekizden iki çıktı. D'miz ne olur? altı olur. Bize ne istiyor? C ile D'yi çarp diyor. C'miz sekizdi. D'miz altı idi. sekiz kere altı kırk sekiz bulunur arkadaşlar. İkinci soruda doksan altı sayısını asal çarpanlarına ayrılırsak arkadaşlar iki üzeri beş otuz ikidir. otuz ikiyi üç ile çarparsam doksan altı eder. yüz kırk dördü ayıralım. yüz kırk dört de on altı çarpı dokuzdur. iki üzeri dört on altıdır. dokuz da üçün karesidir. X sayısına gelince arkadaşlar, şimdi bu üç sayının O B E B'i on ikiymiş. on iki nedir? Asal çarpanlarını ayırdığım zaman ikinin karesi dört kere üç. Yani bu on iki sayısı hepsinin içerisinde olacak. O zaman x'in de içerisinde kesinlikle olacak. iki çarpı üç üzeri bir. Bunların O K K'i de bu sayıymış arkadaşlar. E, doksan altı ve yüz kırk dört sayılarını zaten vermiş. Bunun bir beş çarpanı daha gerekiyor. Yani bu x'imizin bir beş de çarpanı var. O zaman x sayısı en az ne oldu buradan arkadaşlar? iki kere iki dört, dört kere üç on iki kere beş altmış bulundu arkadaşlar. Üçüncü soruda asalsal genişlik tanımlanmış arkadaşlar. En küçük pozitif çarpanla asal çarpanlarının en büyüğü arasındaki fark. Birinci öncülde diyor ki en küçüğü on altıdır diyor. O zaman iki basamaklılardan yani bu iki basamakları bir inceleyelim. Bakın onla bir onu bir inceleyelim. Onun asal çarpanları iki ile beştir. O zaman en büyük asal çarpanı beş. Pozitif en küçük çarpanı da bir. Ne çıktı bunun asıl, asalsal genişliği dört bulundu. on bire bakalım. Arkadaşlar on bir zaten bir asal sayı. En büyük asal çarpanı kendisidir. biri çıkarttığım zaman on olur asalsal genişliği. on ikiye bakalım. on iki ikinin karesi çarpı üç. En büyük asal çarpanı üç eksi bir iki. on üç asal bir sayı olduğu için on üç eksi bir on ikidir. on dört iki çarpı yedi diye yazılır. yedi eksi bir altıdır. on beş üç çarpı beş diye yazılır. En büyüğü beş, bir çıkarttım dörttür. on altıya bakalım. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir arkadaşlar. En büyük asal çarpanı ikidir. biri çıkarttığım zaman bir. Bakın en küçük bir durumu on altıda oluştu. Demek ki birinci öncül doğruymuş. Şimdi diğerlerine bakalım. doksan dokuz sayısının asalsal genişliğine bakacağız. Bakalım doksan dokuzun asalsal genişliği nedir? doksan dokuz asal çarpanlarına ayrılırsa üçün karesi çarpı on bir diye yazılır. Burada ne yapıyorduk? on birden biri çıkarttık. onmuş asalsal genişliği. En büyüğü bu mudur? En büyüğü bu değildir arkadaşlar. Mesela doksan yediye bakacak olursanız doksan yedi nedir? Bir asal sayıdır. O zaman doksan yediden bir çıkartırsak doksan altı asalsal genişliği olan bir sayı var. Bu daha büyüktür. Yani bu ikinci öncül yanlış. seksen sayısının asalsal genişliği dörttür diyor. Bakalım seksene. iki üzeri dört on altı çarpı beş diye yazılır. Burada en büyüğü beş eksi bir dörttür. Bu da doğrudur. otuz ile kırkın asalsal genişlikleri aynıdır diyor. Bakalım şuradan bakalım. otuzunki nasıl yazılır arkadaşlar? Ee, iki kere üç, altı kere beş, otuz. O zaman en büyüğü beş eksi bir dörttür. yirmi, kırkına bakalım kırka. kırk nasıl yazılır? ikinin küpü sekiz kere beş kırktır. En büyüğü beş eksi bir dört. Bakın bunlar aynı çıktı. Bu da doğruymuş. Kaç tanesi doğru arkadaşlar? üç tanesi doğrudur. Dördüncü soruda üstteki kutulara arkadaşlar sayılar yazılıp bunlara OBEB ve OKEK uygulanarak yedi yüz ile sekiz yüz arasında ellinin katı olacakmış bir de. Bir A sayısı bulunuyormuş. Buna göre en soldaki kutudan başlayarak sırayla seçilen dört sayıyı bulmamız isteniyor. Biz bunu şıklardan gidelim, daha rahat buluruz. Mesela dokuzu yerleştirirsek buraya, on ikiyi buraya, soldan sağa doğru. Burası on altı, bu yirmi. Bunların OBEB'i nedir? dokuz ile on ikinin OBEB'i üçtür. on iki, on altı ile yirminin OKEK'i seksendir. üç kere sekiz iki yüz kırk. Bu olmadı arkadaşlar. A şıkkını eledik. Diğerlerine bakalım. B şıkkı. Buraya beş yazacağım. on, on beş, yirmi. beş ile onun OBEB'i beştir. on beş ile yirminin OKEK'i altmıştır. beş kere altmış üç yüzdür. yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayı bulamadık. Bunu da eliyorum. B şıkkını. B de gitti. C şıkkı on beş, otuz, kırk beş, altmış. on beş ile otuzun OBEB'i on beştir. kırk beş ile altmışın OKEK'i arkadaşlar yüz seksendir. on beş ile yüz seksenin çarpımı da nedir arkadaşlar? on beş ile on sekizi çarptığım zaman beş kere sekiz kırk, beş kere bir beş dokuz, on sekiz sıfır on yedi iki bin yedi yüz yaptı. Çok büyük bir şey çıktı. Bu da değil. Bunları da eliyorum. D şıkkına bakalım. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. on beş ile yirminin OBEB'i beştir. yirmi beş ile otuzun OKEK'i yüz ellidir arkadaşlar. beş kere yüz elli yedi yüz ellidir. Ve aradığımız cevap budur arkadaşlar. D şıkkı. Diğerine de bakılabilir.
Beşinci soruda Ali ile Akın'ın çubukları varmış arkadaşlar. Bu çubukları yüzer santimlik iki direk direği birleştirip aralarında da merdiven basamakları yapacaklarmış. Bu iş için Ali ile Akın toplam kaç basamak yapmıştır? Şimdi yüz santimlik direk oluşturacaklarsa şu en büyük yüzü ayırırsak bundan ne kalır arkadaşlar? Buna elli kalır. Şuradan da bir yüz ayırırlarsa ne kalır? yirmi kalır. doksanlık olmuyor. Akın da yüzlük ayırırsa buna otuz kalır. Bu yüzdü zaten. Şimdi Akın'ın kalan parçaları otuz ile yetmiş. Ali'nin kalan parçaları elli, yirmi ve doksan. Bu sayılarla eşit basamaklar, yani uzunlukları eşit olan basamaklar yapacakları için bu bir EBOB problemidir. EBOB bulacağız. EBOB'ları nedir arkadaşlar bu ifadelerin? Hepsinin EBOB'u ondur. Yani bizim basamaklarımızın uzunluğu on santim olacakmış. Kaç basamak oluştururlar diye soruyor arkadaşlar. Bakın Ali'nin şu elliden beş basamak oluşturur on olduğu için bu iki basamak yirmiden, doksandan dokuz basamak. Akın otuzdan üç basamak yapar. yetmişten de yedi basamak yapar. Bunları toplarsak beş, iki daha yedi, dokuz, yedi daha on altı, üç daha on dokuz, yedi daha yirmi altı basamak yapmışlardır.